Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Altun, Türkiye'nin yapay zekanın sunduğu fırsatları dikkatle kullandığını belirterek, yapay zekanın sunduğu imkanlardan faydalanırken ülkemizin temel değerlerinden ödün vermemiz mümkün değildir ifadesini kullandı. Fahrettin Altun, İletişim Başkanlığı'nca yayınlanan Ayın Tarihi dergisinde "Türkiye Yapay Zeka Çağına Hazır" başlığıyla başyazı kaleme aldı. Başkanlığın süreli yayını Ayın Tarihi dergisinin Ağustos sayısında yapay zeka ve etik konusu ele alınırken, Altun yazısında yapay zekanın sunduğu fırsatlara dikkat çekti. Yazısında 21. yüzyılın baş döndürücü hızla ilerleyen teknolojik dönüşümünün medya ve iletişim dünyasını yeniden şekillendirdiğini belirten Altun, dijital çağın getirdiği yeniliklerin ise iletişim dünyasında köklü değişimlere yol açarak medyanın yapısı ve işleyişini radikal biçimde dönüştürdüğünü ifade etti. Bu dönüşümün en önemli bileşenlerinden birinin şüphesiz yapay zeka gelişmesi olduğuna işaret eden Altun, yapay zekanın medya sektöründe oynadığı rolün bilgiye erişimden içerik üretimine kadar geniş bir yelpazeyi kapsadığını kaydetti. Günümüzde yapay zekanın haberlerin otomatikleştirilmesi, içeriklerin kişiselleştirilmesi ve hatta hedef kitlelere yönelik reklamların belirlenmesi gibi birçok alanda kullanıldığını dile getiren Altun, teknolojinin etkilerinin sadece iş süreçlerini kolaylaştırmakla sınırlı kalmadığını vurguladı. Altun, medyanın toplumsal rolü göz önünde bulundurulduğunda yapay zeka ile medya arasındaki ilişkinin etik bir çerçevede şekillendirilmesi zorunluluğuna dikkati çekti. Toplumsal adalet ve temel değerleri tehdit eden boyutlarda gelişmeler yaşandığını belirten Altun, teknolojinin sunduğu imkanların toplumsal faydayı gözeten bir çerçevede ele alınmadığında derin sorunlara yol açma potansiyeline sahip olduğunu bildirdi.